Arkadaşlar diye aç mesela yani.
Şeftali anlatsana biraz, hani meyve olarak değil de öyle.
Kuzunun iç yağı, banna, ter ya da açıyorsun bunu.
Hı hı.
İçini işte köfteli maydanoz dolduruyorsun, sarıyorsun. Geliyor bu önüne. Afiyetle yiyorsun. Bol kalorili, kalp tostu.
Makarna bulli.
Makarna böyle işte. Onu açtı ben.
Benimki birebir. Uzatıyorum fırsatımı.
Çok.
Bilir arkadaşlar.
Bunu basayım.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oradan çıkmayacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir YouTube videomdan. Bugünkü videomuzun konusu Kıbrıs'ta meyhane kültürü. Celal'cim sendeyiz. Ne tarz şeyler bizi bekliyor bugün?
Bu akşam süper bir gece olacak. on numara bir mekana gidiyoruz. Ee, Kıbrıs'ın yemesi, içmesi, müziği, her şeyle alakalı detaylı bilgi alabileceğiniz bir video olacak sizin için.
Konsept nasıl olacak?
Konsept Kıbrıs'a özgü olacak.
Hani şey mi, böyle açık büfe mi biz mi söylüyoruz yoksa standart bir şey var geliyor mu?
Serpme, serpme olacak, bir sürü soğuk meze, ara sıcaklar, bir sürü bir sürü ete doyacağız. Ee, şeftali de yiyeceğiz.
Şeftali yiyeceğiz mi?
Şeftali bizim için olmazsa olmazı. Detayları az sonra videomuzda göreceksiniz arkadaşlar.
Şeftali çok önemli bir detay.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar meyhanede. Evet, ayık kafayla başlayalım. Ee, evet Celal'cim.
Sen anlat, sen anlat.
Ee,
Neden? Şu yüzden. Stop.
Kestim.
Take one. Burada şimdi şöyle bir şey var.
şu ne?
Burada Tonga'ya geldik.
Humus.
Bu humus normalde Kıbrıs'ta meyhanelerde bu gördüğümüz mezenin iki katı.
Humus. Hı hı. Evet.
Yani bunlar böyle sırt sırta verir.
Tamam.
üç sıra, üç, altı, dokuz, on iki diye bu şekilde.
Evet.
Bu gece burası biraz daha konsept çalıştı. Çok güzel bir mekan burası. Bildiğimiz, sevdiğimiz, geldiğimiz bir yer. Ama daha önce seni götürdüğüm yerlerdeki gibi değil.
Işığını da açayım da daha bir tatlı gözük. Kaç çeşit var? Yine de bayağı fazla. iki, dört, altı, sekiz, on. Öyle gidiyor. on bir, on iki, on üç. Onlar farklı değil mi? Aa, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Yaratcığım durumun?
Şu an e, soğuk mezeler az dedi ama on yedi çeşit saydım değil mi?
Kanalıma hoş geldin. Ee, öyle bir
on yedi mi var? Zeytini saymadım galiba. Ha, bir de şurada var. on sekiz çeşit falan soğuk geldi. Birazdan sıcaklardan devam ederiz.
Bak gösteriyor kızcağız.
Kolay gelsin.
Çeksene.
Görmedim gösterdiğini.
Sağ olasın.
<laughs> O ne? Tayin. Tayin. Ha, geldi.
Adını sen söyle.
Adını sen koy.
Bu gelen sıcaklar sıcaklar başladı bu arada. Ha, bu patates, tamam. Bunda bir şey yok. Bunu biliyorum. <laughs> Bu bildiğim yerden geldi bu. Tamam.
Bu patates.
Bu patates. Şunu zaten Celal biliyor.
Badem.
Buzlu badem.
Buzlu.
<laughs> Yemek yememize izin vermiyor. Ve ciğer geldi. Mantarlı tavuk güveç.
Sağ olun.
Abi bir şey diyeceğim. Daha bunu çekmeden o geldi. Evet arkadaşlar, sıcaklar hiç durmadan devam ediyor.
Eşi.
Et şiş.
Eşi.
Et şişi biliyoruz.
Kuzu.
Şey gelecek mi, şeftali?
Hepsi var.
Ha? Şeftali anlatsana biraz, hani meyve olarak değil de öyle.
Bunun olayı şey, hayvanın, kuzunun iç yağı, bizim banna diye adlandırdığımız ter ya da açıyorsun bunu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İçini işte köftelik böyle maydanoz işte o bu bu falan filan dolduruyorsun, sarıyorsun böyle.
Hı hı.
Birazdan da göreceğiniz gibi geliyor bu önüne. Afiyetle yiyorsun. Meyve değil, çok güzel, bol kalorili, kalp tostu. <laughs>
<laughs> beş tane yersen direkt ölüyorsun.
O on numara bir yiyecek.
Birazdan şeftali geldiğinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada etten önce de tavuklu mantarlı bir şey geldi.
Like. Tavuk güveç.
Evet. Şu da olmazsa olmaz.
Hellim pastırma.
Hellim pastırma. Pastırma mı var bir de içinde?
Var.
Evet arkadaşlar, şöyle iğrençlik yapayım, bir de pastırma var. Lezzetler şahane. Çerkez tavuğu. Ee, tam emin değiliz, bir şey daha geldi. Bir de köfte geldi. Şeftaliyi bekliyoruz arkadaşlar.
Mantar güveç.
Şeftali değil yani.
Evet arkadaşlar, şeftali yolda geliyor.
Şeftali hala bekliyoruz. Gelene kadar doyacağız herhalde. Pirzola geldi. Şeftali hala bekliyoruz. <laughs> Şeftali ne zaman gelecek?
Yolda. Pişiyor şu an. Koyayım mı?
Olur. Kanka şeftali bu mu?
Bu şeftalinin kardeşi.
Ne bu?
Döş.
İnsanın neresinde oluyor?
Şuralarımız böyle.
<laughs> Bunda var galiba, anlatıyor. <laughs> Şeftaliyi beklemediyiz. Umarım gelecek. O gelmeden Cemal geldi. Kardeşim hoş geldin. <laughs> Benziyor mu? Kanka şeftali gelecek mi?
Gelecek, az kaldı. Bu şeftaliden önce gelen.
Bir kö... Son köfte. <laughs> Bu neyli köfte?
Normalde bunun üzerine maydanoz, biraz da o hayvanın iç yağı, ter ya da banna dediğimiz dalga.
Hı hı.
Bunun üzerine sarılıyor. Aslında aynı şey. Şeftalinin kuzeni. Kuzeni.
Şeftaliyi hala beklemedeyiz. Hayırlısı gelecek inşallah biz doymadan. Bir şey daha geldi.
Magili makarna. Makarna bulli.
Bilmiyorum.
Normalde tavuk suyunda yapılan makarnadır. Adı odur yani, makarna bulli oradan gelir ama burada kolay iş magiyle tavuk suyu o tabletleri <laughs> yapıp giderler işte muhtemelen.
Magi, bulyon.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim.
Buradaki amacımız övmek, gömmek değil.
Yeterli bilgilendirmeyi verebildiysek ne ala.
Benim beklediğimden çok daha iyi bir performans sergiledi ama bu da söyleyebilirim.
Bravo, bravo.
Yani ben böyle bir sempatik görmek isteyen düşünmezdim.
Onun için ağzı açık bakar şu anda.
Gerçek. Böyle diyecek yani diye düşünüyorum. Mayarına böyle işte neyini soran. Ne anladım.
Şeftali gelecek mi?
Yo, bundan, bundan sonra şeftali.
Kesin değil mi?
Kesin yüzde yüz.
Tamam yani. Ne?
Kanat, tavuk kanat.
Şeftali gelecek mi?
Gelmeyecek.
Bırak hepsini. Bırak hepsini. Al
Şeftali hala gelmedi. Oo, güller de geldi ama şeftali yok.
Geliyor ya, geliyor. Şeftali.
Çok iyi ya. Mikrofonsuz acayip güzel söylüyorlar. Bravo. Zorla <laughs> şeftali istiyorlar. Gerek yok, şeftaliye gerek yok.
Gelmeyecek. Gelmeyecek.
<laughs> Normalde şeftali geliyor arkadaşlar. Bugün şimdi şeftali şeftali dedik ya, gelmedi. Ekstradan şeftali istedi kardeşim benim için. Gerek yok ama.
Ama gelmeyecek.
Ama Melis bütün gece gelmeyecek dedi.
Ama siz değerli izleyicilerimiz için, sadece sizin için
Getirteceğim diyorsunuz şeftaliyi buraya.
buraya gelecek.
<laughs> O şeftali buraya gelecek. Göstereceğiz şeftaliyi, merak etmeyin. Ve arkadaşlar geldi. <laughs> Şeftalinin kralı geldi.
Yes, adam.
Güzel. Birini de açmışlar. İçi de böyle. Bunun içeriğini bir daha söyler misin?
Ama tekrara girer. Takipçi kaybederiz.
İçeriğini merak edenler geriye dönüp izleyebilir arkadaşlar.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmasın.
<laughs> Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs> Bir tane de ben alabilir miyim?
Başkanın nasibini.
Rakı içerik çek siktir
Bu şimdi fal mı?
Falın fallansı.
Çerez kapandan kar.
Yalnız benimki birebir.
Aç onu açtın Evet tamam.
Benim de
Okuyayım, okursam sen onu.
Bir.
bir mal mülk sahibi olacağınız fırsatlar size doğru geliyor. İşte uzatıyorum
Oo.
Çok kazançlı bir iş.
fırsatımı. Videolar.
Çok kötüsün.
Altın vuruş yapıyoruz şu an. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanki bunlar ne ya? Oo. Şu ekmek kadayıfı, bu.
Kadayıfı. Helva. İçinde dondurma var. Dışı helva.
Tamam. Dış helva. Bu.
Katmer.
Eski şeflerden kim kaldı be? Ne o? Ya salla işte bir şey ya.
Ama
Muhallebi.
ha be muhallebi bravo. Yanlış söyleyeyim.
Dan. Bu kadardı. Videoyu da artık arabada bitiririz.
Çok önemli.
Aa, efsane bir şey gelmiş, görmemişim. Kaçırıyorum, o kadar çok şey geliyor ki. Neydi bu?
Kırbaç.
Kırbaç. İçinde ne var?
Bu sizin lor gibi bir şey.
Üzerinde pekmez ya da yerine göre bal, yerine göre badem kırıntıları ya da ceviz kırıntıları.
Bundan yemiştim. Çok yemiştim de işte bir buçuk iki yıldır pandemiden dolayı gelemediğim için yememiştim. Tadı böyle hafızamda ama çok az ama çok güzel olduğunu hatırlıyorum. Yaklaşık on sekiz on dokuz tane soğuk geldi. on iki on üç tane ara sıcak geldi. İnanılmaz yani. Zaten çoğunu yiyemedik maalesef.
Sinema geçer alır keşke de giderek eve.
Burada kedileri falan besledik. Öyle. Arkadaşlar şu an meyhaneden çıktık. <laughs> Ve meyhaneden çıktık arkadaşlar.
Bu ses hiç meyhaneden çıktık arkadaşlar sesi gibi değil.
Arkadaşlar şu an meyhaneden çıktık.
Hayır ama bu hayır hayır hiç, hiç olmuyor.
Manyak. Olmadı mı?
Daha canlı.
Olmuyor abi.
Daha can.
Bu meyhane öncesi konuşması ya.
Arkadaşlar meyhaneden çıktık şu an.
<laughs> Daha da ciddi konuşalım.
İtalya...
Orta Doğu! <laughs> Avrupa bizi kıskanıyor.
Balkan.
Bu bir meyhane çıkış konuşması olamaz.
Dur. Dur telif yeriz ama sıkıntılı yerlerden telif yiyebiliriz.
<laughs> Telif kırmızı çizgimiz. Hayır, meyhaneden nasıl çıkarsın? İçkilisin, daha gevşemişsindir, daha rahatsındır. Arkadaşlar diye aç mesela yani. Böyle aç.
Arkadaşlar e, çılgın gibi ya burada açmayacağım, videoyu açtık.
<laughs> Arkadaşlar müziğimiz.
Videoyu bitiriyoruz artık, bir durun ya. Yaklaşık on sekiz on dokuz tane soğuk meze geldi. on üç on dört tane sıcak geldi. E, şeftali geldi değil mi? <laughs> Şeftaliyi de aldık, özel olarak aldık. Gördüğünüz gibi inanılmaz çeşitli yemekler vardı. En sonda dört beş çeşit. beş çeşitli tatlı geldi.
on.
Bilemedin yirmi. İşte Kıbrıs'ta meyhane kültürü böyle arkadaşlar. Yani bizdeki meyhaneler hikaye. Yeni nesilleri zaten sallayın. En güzeli eski nesil Kıbrıs style. Bir sonraki Kıbrıs videomuzda görüşmek üzere. Hoopburdayım'dan şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizimle
Ne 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 ne.